Aziz ve muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz insanı en güzel, en mükemmel şekilde yaratmıştır. Sayısız nimetlerle donatmıştır. Kainatı emrine vermiş, onun vahyin muhatabı kılmıştır. Halife olarak insanı seçmiştir. Rahmetinin bir tecellisi olarak nice peygamberler göndermiştir insanları yol göstersin ve yaşantılarını onlardan örnek alsınlar diye. Bütün peygamberler insanlığı hakka ve hakikate davet etmiş, ebedi kurtuluşa çağırmışlardır. Cehennemden kurtarıp cennete çağırmaya davet etmişlerdir. Bu çağrı bütün peygamberlerin diliyle gelen ilahi hakikatin ortak çağrısıdır. Bu çağrı kainatın en şerefli varlığı olarak yaratılan insanoğluna yapılan bir yücelme çağrısıdır. Bu çağrı insanı kula kul olmaktan kurtarıp gerçekten özgürlüğe ulaştıran tevhid çağrısıdır. Bu çağrı ilim ve irfan, hikmet ve adaletin hakim olduğu İslam medeniyetinin çağrısıdır. Bu çağrıya kulak veren yüceliyor, yükseliyor, âli oluyor. Bu davete icabet eden kurtuluşa eriyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz okuduğum ayeti kerimede mealen şöyle buyurmaktadır. Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve kuşkusuz ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kimdir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile bu ilahi çağrının son davetçisi ki en güzel, en mükemmel temsilcisi, ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuran, imana ve güzel ahlaka davet etmiş, onun çağrısına kulak vermek, güzel ahlak ile ahlaklanmak mümin için en büyük şeref, vazife ve görevdir. Onun çağrısı ibadete ve kurtuluşadır. Yine Rabbimiz mealen, ey iman edenler, rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin ve ahiret için faydalı işler yapın ki kurtuluşa eresiniz buyurmaktadır. Kurtuluşun yolu bu çağrıya kulak vermekten geçmektedir. Kurtuluşun yolu Rabbimize kulluktan, ona secde etmekten ve iyi iş, salih amel işlemekten geçmektedir. Mabetlerde yükselen bu çağrıya kulak vermeden geçmektedir. Günde beş vakit ezanı Muhammedi ile beraber camiye koşup huzura kavuşmak demektir. Huzur bulmak ancak ve ancak ibadet, taat ve kullukla mümkündür. Emir ve yasaklarına riayet etmede, halal ve haramı gözetmede, onun her daima hatırda tutmada, rızasına ulaşmakla mümkün olacağını unutmamaktır.
Değerli müminler, onun çağrısı iyilik ve takvadır. Rabbimiz Estağfirullah ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. İyilik ve takvada yardımlaşın, kötülükte ve düşmanlıkta yardımlaşmayın buyurmuştur. İslam mahza iyiliktir. İyi işler yapmalı, yaptığımız iyi işi yapmaya devam etmeliyiz. İyilik için bir araya gelebilmeli, iyilik için yardımlaşmalı ve iyilerle beraber olmalı. Takvaya ancak iyiler erişebilir ve iyi yurdu olan cennete ancak iyiler girebilir. Onun çağrısı birliğe ve kardeşliğe ki Rabbimiz yine Estağfirullah ve atesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Allah'ın ipine, Kur'an'a, İslam'a sımsıkı sarılın, ayrılığa düşmeyin buyurmuştur. Bizi bir atadan, onu da topraktan yaratan Rabbimiz aynı inançta kalplerimizi, aynı safta bedenlerimizi birleştirmiştir. Bizlere iki cihanda selametin yolunu gösteren bu çağrıya kulak vermek, cennet ve cemalullah'a kavuşmaktır. İzzeti secdede, şerefi sadece Allah ve Resulünün yolunda aramaktır. Kurtuluşun imanla, huzurun İslam'la, güzel bir hayatın güzel ahlakla mümkün olduğunu unutmamaktır. Aziz kardeşlerim, bir Ekim ile on beş Ekim tarihleri arasında Mescid-i Mevlid-i Nebevi haftası olarak, camiler ve din görevliler haftası olarak birlikte kutlamaktayız. Başkanlığımızın bu ilki teması Peygamberimiz cami ve irşat olarak belirlemiştir. Gerçekleştirilecek etkinliklere Peygamberimizi daha yakından tanımaya, anlamaya, bilhassa onun irşat, tebliğ ve daveti yöntemini yeniden hatırlayıp hayatımıza taşımaya gayret etmektir. Ayrıca camilerin medeniyetimizdeki yeri ve önemi üzerinde durup din hizmetine etmek, vermiş olduğumuz hocalar ve alimler sayesinde ve yine milletimizin cami ve Kur'an kurslarımızın ihyası için gösterilen fedakarlıkları hayırla yad etmek, ölenlere rahmet, hayattakilere sağlık, sıhhat dilemektir. Bu vesileyle haftamızın aziz milletimiz ve İslam alemi için hayırlara vesile olmasını Rabbimizden niyaz ediyor. Geçmişten günümüze kadar camilerimizde görev yapmış hoca arkadaşlarımızın inşasında, imarında ve ihyasında ve camiye cemaat olarak gelen tüm kardeşlerimizin ahirete irtihal edenlerine rahmet diliyor. Hayatta olanlara sağlık, huzur ve afiyet diliyor ve kardeşlerimiz olarak sizlerle gerçekleştireceğimiz bütün faaliyetlere katılmaya davet ediyor. Ve bu ayları, bu haftalarımızı idrak edebilmeyi, anlayabilmeyi, Peygamberimizi daha güzel yad edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Onun yolunda ve izinde bizlere eylesin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kavluhu tebareke ve teala fil kelam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şan şeref safiyyi. Fekâle azze ve celle min kail muhbiren ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Allah'ım devletimizi, milletimizi her türlü tehlikeden koru ve muhafaza eyle. Bizlere dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizleri, anamızı, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Dualar işten duaları kabul edensin. Dualarımızı kabul buyur. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.